Çok uzun sürmesin diye ben grafiği çizdim. Siz isterseniz durdurup kendiniz çizmeyi deneyebilirsiniz. 3 metre bölü saniye kare ile hızlanabilen ve 4,5 metre bölü saniye kare ile yavaşlayabilen araba ile alışverişe giden bir genç durgun halden 12 metre bölü saniyelik hıza çıkıyormuş. Yani 3 ivmeyle 12'ye çıkması için 4 saniye geçmesi gerekiyor. Bunu biliyoruz. Sonra bu hızda 5 saniye sabit hareket etmiş. Yani 9. saniyeye gelmiş. Bundan sonra aniden durmuş. Durması için 12'den durması için 12 metre bölü ivme 4,5 olması lazım. Yani sanırım 2.67 gibi bir şey geliyor. 11.7. saniyeye gelmiş. Sonra 18 metre bölü saniyelik hıza ulaşmış. Buradan 3 ivme ile 6 saniye geçmesi lazım. Yani 17.7. saniyeye gelmiş. 20 saniye böyle yoluna devam etmiş. Yani 37.7. saniyeye gelmiş. Ve 2.67 saniye yavaşlıyormuş. Yani 12 metre 2.67 çarpı 4.5'tan 12 yavaşladığına göre 6. saniyeye geliyor. 46 metre bölü saniye hızla geliyor 40.4. saniyede. Ve sonra 4 saniye bu yola devam etmiş. 44.4'e geldi. Sonra durmuş. Bu 6 bölü 4.5'tan 45.7. saniyede durmuş. Yani gezintisi toplam eşittir 45.7 saniye sürmüş. Ne kadar yol almıştır? Bu grafiğin alanı ben hesapladım. Toplam 574 metre yol almış. Eğer 1,5 metre bölü saniye hızla yürürse alışverişe gidip ortalama hızı sormuş önce. Ortalama hız 574 metre bölü 45.7 saniyeden 12.6 metre bölü saniye geliyor. Eğer 1,5 metre bölü saniye hızla yürürse alışverişe gidip gelmesi ne kadar sürerdi? 574 metreyi 1,5 metre bölü saniye hızla yürüyormuş. Ama gidiş dönüş olduğu için çarpı 2 yapıyoruz. 1,5 metre bölü saniye. Buradan da yaklaşık 765 saniye sürermiş. 13 dakika gibi bir şey ediyor.